Nadir de olsa bazı tıbbi durumlarda kişinin resmi olarak öldüğü belgelense de birkaç dakika içerisinde tekrar uyanabilmektedir. Biz buna halk arasında aslında dirilme demekteyiz. Reddit'te bir kullanıcı bu durumu yaşayan insanların ölüm anında ne yaşadıklarını ve bu anı nasıl nitelendirdiklerini anlatmalarını isteyen bir soru sordu. Haydi gelin biz de bu soruya cevap veren yüzlerce kullanıcıdan bazılarının cevaplarını birlikte dinleyelim. Sadece bir kere böyle bir durum yaşadım. O ana dair pek fazla bir şey hatırlamıyorum ama huzur dolu bir karanlık içinde olduğumu anımsıyorum. Bilemiyorum, sanırım tamamen karanlıktı. Sanki karanlık bir odada oturuyormuşsunuz gibi ama pek keyifli değildi. Çünkü öldüğümün farkındaydım. Sanki uyuyakalmak ve uyandığınızda rüyanızı hatırlamak gibi bir histi. Abim tıbbi olarak kırk beş saniye boyunca ölüydü. Uyuşturucu komasına girmişti. Bu deneyim onun hayatını değiştirdi. Bir daha hiçbir şekilde uyuşturucu kullanmadı. O anda kendisini hastanede gördüğünü ve yanında hemşireler olduğunu söyledi. O anda sanki yavaşça zihnindeki her şey akıp gittiğini ve huzuruna erdiğini söyleyerek kendini özgür, kaygılarından ve endişelerinden arınmış hissetmişti. Gerçekten de beyaz bir ışık görmüş ve birkaç aile üyesinin ona şimdi değil dediğini duymuş. Sonra da ruhunun bedenden ayrıldığını hissetmiş. Yüksek doz uyuşturucudan dolayı birkaç dakikalığına resmi olarak ölmüştüm. Ama o anda sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Tamamen karanlıktı ve zamanı algılayamıyordum. Sanki uykumu almadığım kötü bir uykudan uyanmış gibi hayata döndüm. Sanki sırtımı at tekmelemiş gibiydi. Bana üç dakika boyunca öldüğümü söylediler. Benim için uyanmak gibiydi. Uyandığımda bana neredeyse ölmek üzere olduğumu söylediler ve çok şaşırdım. Çünkü hiç öyle hissetmemiştim. Bana çok şey anlattılar ama ben hiçlik duygusunu yaşamıştım. O yüzden ölüm artık benim için o kadar da korkutucu değil. Babam bu durumu yaşamıştı ve uzunca bir koridorda yürüdüğünü, birinin kapıyı açması için beklediğini ve artık kendi bedenindeymiş gibi hissetmediğini anlatmıştı. Beyaz bir ışık gördüm ve kendime evet şimdi gelip seni alacaklar dedim. Sonra doktorları, hemşireleri ve ailemi gördüm. Zaten sonra da çok büyük bir acıyla uyandım.
Arkadaşım bu durumu tamı tamına altı kez yaşamış. İlkinde tamamen karanlık ve boş bir alandaymış. İkincisinde de dedesi ona koca bir tarladan geri dönme vakti geldi demiş. Ailem bana veda ederken ben üç tane gölge gördüm. Ailem olduğunu sandım ve onlar kim dedim. Annem bana onların melekler olduğunu söyledi. O zamanlar beş yaşındaydım. Kaptığım bir virüsten dolayı neredeyse ölüyordum. Araf gibi bir yerdeydim. Çok tuhaftı. Çünkü cennet benim çizgi filmlerde gördüğüm yerlere benziyordu. Sanki başka birinin gözündenmiş gibi kendimi görebiliyordum. Aynı bir kamera gibi görüntüyü yaklaşıp uzaklaştırıyordu. Sonra aniden bir soğukluk hissettim. Çok yüksek seste nece olduğunu anlamadığım sesler duydum. Uyandığımda ambulanstaydım ve komaya girmişim. Gerçek gibi değildi. O günden sonra bir daha ölmekten hiç korkmadım. on beş yaşındaydım. Mutfak dolabından bir şeyler almak için merdivenlere çıkmıştım. Ama zemin çok kayganmış. Düştüm. Düştükten sonra hatırladığım ilk şey bir suyun içerisinde çıplak ayakla yürüdüğümdü. Sonra kafamı çevirdim ve yoğun bir ıslaklık gördüm. Biri bana eliyle gel buraya diyordu. Ona doğru yürümeye başladım. O esnada kendimi hiç olmadığım kadar huzurlu ve boş hissettim. Sanki hayatım boyunca uyuduğum en huzurlu uykuydu. Kendi kendime bu iş bir harika. Bir daha hiç uyanmak istemiyorum dedim. Bir anda annemin beni sallamasıyla uyandım ve o an kalp krizi geçirmişim. Dinlediğiniz durumlar farklı kişilerin farklı şekillerde yaşadığı durum ve olaylardır. Olayların birçoğunun birbirine benzememesi kişilerin yaşamında yaşadığı günlük durumlar olarak değişkenlik gösterebilmektedir. Ama hepsinde ortak bir yaşanmışlık vardır. O da hepsinde rahatlama ve huzurluluk hissi yaşamasıdır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.